Merhaba sevgili dostlar. Bugün bugüne kadar öğrendiğiniz bilgilerin gerçek mi, faydalı mı olup olmadığını test etmenizi sağlayan bir yöntemden bahsetsem nasıl olur? Öğrendiklerinize, bugüne kadar öğrenmiş olduğunuz şeylere, bilgilere bir de bu açıdan baksanız nasıl olur? Evet sevgili dostlar, bazı bilgiler bize iyi gelirken, bize şifa olurken bazıları zehir olabilmekte. Aslında bilgi amaç değil araçtır. Bizi hangi amaca ulaştığına bakmak gerekiyor. Bizi hangi duyguya ulaştırdığına bakmak gerekiyor. Bizi büyüklenme, kibir duygusuna mı götürüyor yoksa tevazuya mı götürüyor? Biliyorsunuz şeytan bildiklerini ortaya koyduğunda kibirlenmişti. Yani onun bildikleri onu kibir duygusuna götürmüştü. Demişti ki Hazreti Adem'i topraktan yarattın, beni ateşten yarattın. Ben niye ona secde ediyorum ki? Ben niye onun üstünü kabul ediyorum ki? O benim üstünüm kabul etsin demiş ve bu haliyle, bu bilgisiyle Allah'a isyan etmişti ve onun kaybetmesine sebep oldu. Bu bildikleri onu şımarmasını, egosunu beslemesine neden oldu. Hatta bir menkıbede şöyle anlatılır. Hazreti Musa bir gün şeytana der ki, bana bir nasihatte bulun der. Şeytan da onu şunu söyler. Ben deme, ben gibi olursun. Evet, bildikleriniz, öğrendiğiniz şeyler acaba egonuzu mu şişiriyor, sizin büyüklenmenizi, kibirlenmenizi mi sağlıyor, yoksa sizi tevazuya mı götürüyor? Gerçek bilgi, amacına hizmet eden bilgi, insanı tevazuya götüren bilgidir. Şeytan bildikleriyle kibirlendi. Bilge insan Sokrat o kadar şey öğrendikten ve bildikten sonra söylemiş olduğu şu sözü hatırlıyorsunuz. Hayatta en iyi bildiğim şey hiçbir şeyi bilmiyorum. İşte o bilgiler size bunu dedirtiyorsa gerçek bilgi. Amacına hizmet eden bilgi. Çünkü Kur'an'da da Allah şunu söylüyor. Rahman'ın, Allah'ın has kullarının özelliklerinden bahsederken onlar yeryüzünde tevazuyla yürürler ve cahillerle karşılaştıklarında selam der geçerler. Cahillerle karşılaşmak ve tevazuyla yürümek. Tevazuyla yürüyen kimler? Allah'ın has kulları, Rahman'ın has kulları. Eğer Rahman'ın has kullarında olduğu gibi bildikleriniz sizin ne kadar az şey bildiğinizi fark etmenizi sağlıyorsa işte o bilgi amacına hizmet eden bilgi. Öğrendikleriniz sizi doğru yere götürüyor demektir. Kibirli yapıyorsa sizi, orada da işte sizi şeytanlaştırıyor. Biliyorum zannediyorsunuz, bu halinize tevazu gösteremediğiniz için aslında cahilsiniz. O insanlarla karşılaştığınızda ya şuna şöyle bir laf söyleyeyim, şunun haddini bildireyim demek yerine selam deyin geçin. Selam der geçerler diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Sevgili dostlar, Mevlana Mesnevi'de bununla alakalı çok harika bir hikayeden bahseder. Gramer bilgini ve kayıkçı hikayesi. Gramer uzmanı kayıkçı ile bir yolculuğa başlıyorlar.
Tabi gramer ustası bildiği bilgilerle biraz egosu şişmiş, biraz egosuna vurgu yapan birisi ve biraz kayıkçıya küçümseyen bir edayla bakıyor ve biraz da kendisinin ne kadar bilgili olduğunu ispatlamaya çalışıyor. Ve kayıkçıya şunu söylüyor. Sen gramer bilir misin, nahiv bilir misin diyor. O da efendim ben nahivden falan anlamam diyor. Gramerci diyor ki eyvah, hayatının yarısı boşa gitmiş diyor. Aradan zaman geçiyor, denizde ilerlerken öyle bir fırtına çıkıyor ki deniz o kadar dalgalanıyor ki böyle kayık alabora olmak üzere. Kayıkçı elinden geleni yapıyor ama bir türlü deniz sakinleşmiyor. Kayığı kurtarmanın da artık im- imkansız olduğunu gördüğünde gramerciye şunu söylüyor. Siz yüzmeyi biliyor musunuz? Hayır, ben yüzmeyi bilmiyorum diyor. Kayıkçı taşı gediğine koyuyor. Eyvah, keşke yüzme bilseydiniz. Zira hayatınızın tamamı gitti diyor. Sizin bildiğiniz her bilgi her zaman işe yaramayabilir. Veya bildiğiniz bilgi sizi kibir sahibi, ego sahibi biri yapıyorsa sizin önünüzde kat etmeniz gereken birçok yol var demektir. O olgunluğa gelmek için daha acı çekeceğiniz yolun cilveleriyle karşılaşacaksınız demektir. Zira gerçek bilgi insanı kibre değil, insanı alçak gönüllülüğe, tevazuya götüren bilgidir. Hayatta en iyi bildiğim şey hiçbir şeyi bilmiyorum dedirten bilgidir. Aynen Sokrat gibi gerçek bilgin olan ve bu bilgisiyle tevazuyu kuşanmış olan Mevlana ile Hacı Bektaş arasında geçen hikayeyi duymuşsunuzdur. Adam birisi hırsızlık yapıyor ve bir inek çalıyor. Bir müddet sonra aklı başına geliyor ve diyor ki zararı neresinden dönersem kârdır. Ben bu ineği kendim yemek yerine, kendim harcamak yerine gideyim Hacı Bektaşi Veli'nin dergahına bağışlayayım diyor. Ve Nevşehir'e gidip Hacı Bektaş dergahına o ineği hediye etmek istediğini söylediğinde Hacı Bektaş, kardeş kusura bakma, biz çalıntı malı kabul edemeyiz diyor. Adam oradan ayrılıyor, üşenmiyor. İneğini de alıp Konya'ya, Mevlana'nın dergahına gidiyor. İneği çaldığını, akıllandığını ve hediye etmek istediğini söylüyor. Ve Mevlana da bunu kabul ediyor. Adam şaşırıyor. Ve Hacı Bektaş Veli kabul etmedi, Mevlana kabul etti. Bu durum Mevlana'ya soruyor. Ben diyor daha önce Hacı Bektaş Veli'nin dergahına vardım ama bunu kabul etmedi. Siz kabul ettiniz deyince Mevlana biz kargaysak Hacı Bektaş Veli şahindir diyor. O bizim gibi her leşe konmaz diyor. Tevazu görüyorsun değil mi sevgili dostlar? Adam oradan ayrılıyor, üşenmiyor, tekrar Nevşehir'e gidiyor ve bu sefer durumu Hacı Bektaş Veli'ye soruyor. O bilgin, o yüce insanda, bildikleriyle tevazu yakalamış o insanda bu sefer ne diyor? Biz bir su birikintisiysek Mevlana bir okyanustur. Bir damla leke su birikintisi lekeler ama okyanusa zarar olmaz diyor. Hem Mevlana'nın vermiş olduğu hem Hacı Bektaş Veli'nin vermiş olduğu cevap tevazunun zirvesi. Acaba bildiğim şeyler, yeteneklerim, yaptığım şeyler beni tevazuya mı götürüyor yoksa beni kibirlendiriyor mu?
İnsanlardan kendimi daha fazla, daha üstün görmeme neden oluyor? Yoksa öğrendikçe öğrendiğim şeylerin ne kadar az olduğunu mu fark ettiriyor bana? Yani beni ağırbaşlı mı yapıyor? Alçak gönüllü mü yapıyor? Eğer alçak gönüllü yapıyorsa o bilgi sağlam bilgidir. O bilgi faydalı bilgidir. O bilgi seni güvenli yere ulaştıran bilgidir. Gerek bildiklerinle, gerek ibadetinle dahi birilerine caka satıyorsan, birilerine üstünlük sağlamaya çalışıyorsan, ben şöyle şöyle hayır sanat yaparım, ben şunları da biliyorum, ben şöyle meziyetlere sahibim, hiç namazımı aksatmam, hatta teheccüdüm bile beş vakit namaz gibi kılarım tarzı şeyleri birilerine anlatma ihtiyacı hissediyorsan şunu sorman gerekiyor. Bunu anlatmaya neden ihtiyacım var? İnsanların duyması neden istiyorum acaba? Alim bir zat gece ibadet ederken oğlu da ona iştirak ediyor. Babasıyla beraber gece biraz ilimle uğraşıyor, biraz tefekkür ediyor ve babasıyla teheccüd namazı da kılıyor. Ve namazdan sonra alimin oğlu şöyle şehre bakıyor ve şehirde herkes uyuyor. Diyor ki babacığım görüyor musun? Herkes fosur fosur uyuyor diyor. Alim yine tevazunun zirvesinde bir cevap veriyor. Oğlum keşke sen de bu sözü söyleyeceğine onlar gibi uyusaydın diyor. Gerçek bilgi bizi tevazuya götüren bilgi, sahte bilgi bizi kibre ve kendimizi başkalarından farklı göstermeye çalıştığımız bilgi. Beni içten dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.